Bunlar sevinç gözyaşı mı yoksa...
Sevinçten elbet.
Hey hey! Ben Künatayım. Derdi de şifayı da tanırım. Önce şu köle giysilerinden bir kurtul bakalım. Hele bir pençe gelsin. Elbet bir gün kurt da gelir.
Künata. Sağ olasın. Sırma, Yaman. Gün batar, sonra sarmaşırsınız haydi.
Başladı yine.
Tekin'im, bir daha görüşür müyüz?
Cevap veremez ki. Eksik Tegin o. Aklı yok, aklı. Da hiç eksik gibi bakmaz bu.
Ne gibi bakarım?
Şey gibi. Göktengirim sen aklımı koru konuşur bir de. Biliyordun. Bizden sakladın. Tünellerin yerini sana diyendi.
Yaman sustur yavuklunu, haydi.
Ama
Hadi Sırmam. Ben sana yolda anlatırım. Yaman. Al. Al bunu.
İçin rahat gidesin. Bu seni gören çocuk. Yanına gittim, başında gökmenler vardı. Yalnız kalınca salarım. Hoşça kal yok mu?
Yok.
Sen, sen ne akıllı adamsın. Balamir'in yüzünü gördün mü?
Hmm.
Onun kurultay düşünü başına yıktın.
Oo.
Oğullarım, gelinlerim. Yağma toyu begleri ancak bir süreliğine oyalar. O çift başlı kurdun pençesini yakalayıp direğe asmazsak
Balamir amcam da o kurultayı toplar, sonunda da kazanır.
Bu saraya bir daha ayak basmayasın. Göğü de, öcünü de, beni de unutasın.
Bargı Bey, bize sahte pençeyi astırıp tüm budunu arkamızdan güldüren Saltuk'u bul getir.
Canlı mı yoksa?
Yo, canlı getir. Sorguladık da kendim alacağım canını.
Ben takip ettirdim. Bu sabah ormanda av toyu için hazırlık yapardı.